Evet, Kosova'dan, Makedonya'dan, Tanzanya, Zanzibar'dan, Tacikistan'dan, Kırgızistan'dan, Uganda'dan gelen çok değerli bakan arkadaşlarım, çok değerli misafirlerimiz, gönül coğrafyamızın çok değerli dostları, çok değerli Türkiye mezunu sağlık çalışanları, öncelikle böyle bir organizasyonda tekrar sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyor. Hepinize hoş geldiniz. Sözlerime başlarken öncelikle TÜMSİAD'ın çok değerli başkanının şahsında tüm yönetim kuruluna teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl Haziran ayında yapılan bu organizasyonun, ilkinin yapıldığı bu organizasyonun bugün ikincisinin yapılıyor olması ve çok değerli bakanımızın talebi ve bu inanıyorum ki buradaki salonundaki tüm katılımcıların gönlünden geçen talep inşallah geleneksel olarak her yıl yapılmasını da çok daha dinamik şekilde beklediğimizi ben de burada ifade etmek istiyor. Başarılı geçmesini temenni ediyorum. Yine sözlerime başlarken mazlumların ve mağdurların yanında dimdik duran, dünyadaki zulümlere karşı diklenmeden dik duruşun öncülüğünü yapan, akan kana ve gözyaşına isyan eden, dünya beşten büyüktür diyen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere selamlarını iletmek istiyorum. Bu salon inanıyorum ki bu dünya beşten büyüktür diyen anlayışın ve itirazın temsilcilerinin olduğu gönül insanlarıyla dolan bir salon. Farklı farklı ülkelerden, yaklaşık altmış ülkeden gönül dünyamızın insanları bu salonda. Bu salonda olan siz değerli kardeşlerim, temsil ettikleri misyon, temsil ettikleri hayat felsefesi, yalnız bir sağlık çalışanı olmanın ötesinde, yalnız bir hekim veya sağlık yöneticisi olmanın ötesinde bir medeniyetin temsilcisi ve bir hayat felsefesinin temsilcisi olduğunuzu, olduğumuzu unutmadığımız için bu salondayız.
Biz ilim ve irfan medeniyetinin, hak ve adalet medeniyetinin, sevgi ve hoşgörü medeniyetinin, barış ve huzur medeniyetinin, paylaşma ve paylaştıkça zenginleşen bir medeniyet anlayışının mensuplarıyız. Dolayısıyla sorumluluğumuz sağlık turizminde daha iyi neleri yapabiliriz, sağlık endüstrisinde daha iyi noktalara nasıl gelirizin ötesinde dünyaya ve dünya insanlığına insanı yaşatabilmek, sizlerin en hayırlısı, insanlara en çok faydalı olanıdır diyen bir medeniyet anlayışının temsilcileri olduğumuzu unutmadan hem kendimize, hem kendi coğrafyamıza, hem kendi insanımıza, hem de insanlığa mesaj veren ve insanlığa bu medeniyetin öncülüğünü yapan bir anlayışın mensupları olarak bugün bu salondayız. Tabii değerli başkanımıza kürsüye çıkarken konuşma süreleriyle ilgili dedi ki bütün arkadaşlar olabildiğince az konuşacak, size daha çok zaman bırakmak istiyoruz dedi. Ben tabii iki nedenle zamanı daha fazla kullanma hakkım olduğuna inanıyorum. Bu salon bu hakkı bana teslim edecektir. Bu salonun çok büyük bir çoğunluğu, bu salonun çok büyük bir çoğunluğu, neredeyse tamamına yakını yabancı uyruklu öğrenci statüsüyle Türkiye'de okudular. Evet, yabancı uyruklu öğrenci statüsünün ne, ne olduğunu en iyi bilenlerden biri olarak bir farklı zaman hakkım olduğuna inanıyorum. Çünkü bu kürsüde aynı zamanda bu ülkenin Sağlık Bakanı olarak, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanı olarak konuşurken aynı zamanda lise eğitimini, üniversite eğitimini ve e, uzmanlık eğitimini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ve Türk milletinin e, okullarında yabancı uyruklu öğrenci olarak yapmış bir kardeşinizim. Dolayısıyla Dolayısıyla yabancı uyruklu öğrencilerin gönül dünyasını, ruh dünyasını, Türkiye'ye ve Türk milletine bakışını ve Türk milletinin de bağrının ne kadar geniş olduğunu, gönlünün ne kadar zengin olduğunu sizler gibi ben de talebeliğimde ve talebeliğimden sonraki bu örnekle herhalde en iyi temsil edenlerden biriyim. Rabbim bu temsilin hakkını verebilmeyi ve hesabını verebilmeyi bana nasip etsin.
Evet, yirmi yedi yaşına kadar yabancı uyruklu öğrenci statüsüyle bu ülkede yaşamış, bu ülkede eğitimini tamamlamış bir kardeşiniz olarak, evet, otuz bir yaşında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmuş ama bugün karşınızda bu medeni bir medeniyet anlayışının temsilcisi olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sağlık Bakanı olarak konuşuyorum. O nedenle herhalde zaman tahdidini olabildiğince geniş tutabiliriz. Talebelik ve yabancı uyruklu talebelik ne olduğunu ve o günlerde evet bizim yurt dışı Türkler Başkanlığımız yoktu. Bizim burs verecek veya burs talebe, talep edecek adreslerimiz yoktu. Ama biri duyduğu zaman bu Batı Trakyalı bir çocuk, bu, bu İranlı, Musullu, Iraklı, Musullu bir çocuk veya bu İranlı, Tebrizli bir çocuk, buna bizim yardımcı olalım diyerek bizim elimizi tutan, bizi bağrınıza basan bu esas burs kaynaklarımız bu milletin insanıydı. Bu milletin gönül dostu yetmiş yedi milyon ülke insanının ta kendisiydi. Ben Erzurum'da okurken bu Batı Trakyalı garip çocuk acaba kimi kimsesi yok, bunun nasıl geçiniyor diyerek elimi tutan onlarca insanın olduğunu, yine İran'dan gelen, Tebriz'den gelen yabancı uyruklu İranlı arkadaşlarımızı elini tutan, onunla iletişim kuran ve onu rencide etmeden sana nasıl yardımcı olabiliriz diyen gönül dostu insanların ne kadar çok olduğunu birebir yaşadığım için, şahit olduğum için, sizlerin de yaşadığına ve şahit olduğuna inanarak söylüyorum. Bu millete, bu milletin medeniyet anlayışına ne kadar teşekkür etsek azdır. İyi ki Türkiye var, iyi ki Türk milleti var. Bu milletin gönül coğrafyasında, evet, tarihi geçmişinde olduğu gibi bir medeniyet anlayışının yeniden küllerinden silkindiği ve küllerinden uyandığı bir anlayışı yeniden ama yeniden insanlık coğrafyasına, gönül coğrafyamıza yeniden onu temsil etmek. Bugün insanlığın en çok ihtiyacı olan hak ve adalettir. Barış ve huzurdur. Hak ve adaletin, insana değer vermenin, insanı yaşatma anlayışının merkeze alındığı bir medeniyete hep birlikte insanlığın da ihtiyacı var. Özellikle mazlum ve mağdur milletlerin de ihtiyacı var.
Bakınız son üç, üç buçuk yılda Suriye'de akan kana ve gözyaşına, evet, dünyaya hükmeden o beşin sesi çıkmıyor. Yüz binlerle e, ölümün ne seyirci kalıyor. Evlatlar annesiz babasız veya eşler eşsiz kalan kadınlar, ama dünya ve o beş ufak hesapların peşinde koşuyor. Türkiye, Türkiye'nin duruşu ise bir nokta sekiz milyon Suriyeli misafire ev sahipliği yapıyor. Yaklaşık dört buçuk milyar dolar onlara parasal olarak bir karşılığı, belki ma- matematiksel olarak büyük bir rakam görülebilir. Ama esas büyüklüğü medeniyet anlayışındadır. Evet, Türkçedeki o güzel söz, dertler ve sıkıntılar paylaşıldıkça azalır, müs-, e, mutluluklarsa paylaşıldıkça çoğalır. Biz mazlumların ve mağdurların dertlerini ve sıkıntılarını paylaşıldıkça azaltma ve bu mazlum ve mağdurların mutluluklarını paylaşıldıkça çoğaltma derdi olan, misyonu olan bir medeniyet anlayışının mensuplarıyız. Onun için Sudan'da Niyala'da iki yüz yataklı son derece modern bir hastanemizi açtık ve Niyala'daki o zor koşullardaki insanların hizmetine sunduk ve her türlü gerek insan kaynağı, hekim kaynağı, gerek yönetim kaynağını vererek orada hizmet veriyoruz. Bir yılı aşkın bir süredir. Evet. Somali'de Mogadişu'da yine son derece modern ve ileri teknolojiyle donatılmış ve her türlü meslek tıbbi desteği veren bir anlayışla Mogadişu'daki hastanemizde oradaki insanlara hizmet etmek, oradaki gönül dostlarımıza, mağdurlara ve mazlumlara insanı yaşatma anlayışıyla onların yanında olma gayreti içindeyiz. Filistin'de öyle, Pakistan'da Muzaffergah'ta yaptığımız hastane o anlayışla, Kırgızistan'da yapmayı planladığımız, Kosova'da, Makedonya'da, dünyanın farklı coğrafyalarında insanı yaşatabilme, insanı huzurlu ve mutlu edebilme adına geceli gündüzlü bir medeniyet anlayışının temsilini yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda çok değerli Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Bey'in bu anlamdaki duyarlılığını da herhalde en iyi bilen bir salondayız. Onun da sizlere selamlarını iletmek isterim.
Evet, Türkiye sağlıkta son on iki yılda çok önemli bir dönüşümü, değişimi başardı. Temel felsefesi insanına hak ettiği sağlık hizmetini verebilmektir. Onun için sağlığa hakkaniyetli ulaşımın önündeki bütün engelleri kaldırma anlayışıyla yetmiş yedi milyon insanımıza sağlığa ulaşımda önünde hiçbir engel bırakmadık. Çok daha dinamik bir yönetim anlayışını her geçen gün genişletiyor ve dünyaya örnek olacak bir sağlık hizmeti sunumunu büyük oranda başardık ve hedefimiz daha iyi noktalara gidebilmek. Bunun için bugün kamu olarak, devlet olarak, Sağlık Bakanlığı olarak biz otuz iki bin yatak kapasiteli iki yüz on altı tane hastanemizin inşaatlarını devam ediyoruz. Ve bir kısmı bu yıl, bir kısmı iki bin on beş ama tamamı iki bin on altı yılında hizmete girmiş olacak. Diğer taraftan yirmi dört bin yatak kapasiteli kamu özel işbirliğiyle yapımına başladığımız hastaneler, şehir hastaneleri de yine iki bin on altı iki bin on yedi itibariyle hizmete girmiş olacak. Şu anda inşaatı devam eden her iki alanda gerek kamu özel işbirliği gerekse kamu olarak bizim yaptığımız elli iki bin yatak kapasiteli hastanelerimizin inşaatları devam ediyor ve inşallah iki bin on yedi sonu itibariyle bunlar bu ülke insanına ve insanlığın sağlık hizmetine girmiş olacak. Önümüzdeki bir yıl içinde kamu olarak on bin yatak ve kamu özel işbirliğiyle yirmi dört bin yatak kapasiteli hastanelerin yapım ihalelerini de başlatmış durumundayız. Bir yıl içinde bu ihaleleri tamamlayacak ve iki bin on sekiz yılı sonuna geldiğimizde doksan beş bin yatak kapasiteli son derece ileri teknolojiyle yapılmış binalar, ileri tıbbi teknolojiyle donatılmış hastanelerine dünyanın ileri, en ileri tıbbi donanımlarıyla donatılmış dünyanın tek ülkesi olacak Türkiye. Şu anda, evet, şu anda dünyada sağlık alanında bütün sağlıktaki fiziki mekanlarını ve tıbbi donanımlarının yüzde seksenini, yetmiş beş seksenini sıfırdan yeniden yenileyen dünyada bir başka ülke yok.
Buradaki derdimiz insana ve insanlığa, hem insanımıza hem insanlığa, sağlık alanında en çok ihtiyacı olan alanda dünya ile yarışabilen, dünyaya örnek olabilen bir sağlık hizmetini sunabilmek. Ve her insanın önce mutlu olmak için ne istersin diye sorduğunuzda sağlıklı olmayı isterim diyor. Dolayısıyla sağlıklı olabilmeyi merkeze ve hayat felsefesinin temeline almış olan insanlığa bu alanda Türk milleti olarak, bir medeniyet anlayışının temsilcileri olarak tarihi geçmişte üstlendiği sorumlulukları yeniden üstlenme ve birlikte başarabilme derdi olan bir anlayışın mensupları olarak bunu birlikte başaracağız. Ta Zanzibar'dan Uganda'ya, Uganda'dan Tacikistan'a, Tacikistan'dan Kosova'ya, Makedonya'ya, ta Afganistan'dan Pakistan'a, Bangladeş'e ve bir medeniyetin temsilini, öncülüğünü sizlerle beraber yapacağız. Bu sorumluluk bu salonda olan tüm temsilci arkadaşlarımızın, tüm bu ülkenin bu havasını teneffüs etmiş ve suyunu içmiş siz değerli kardeşlerimizle birlikte yapacak, birlikte başaracağız. Ve inanıyorum ki insanlığın da ihtiyacı olan bu anlayışın öncüleri olmak veya içinde olabilmek bizim için hayatımızın ayrı bir değeri, ayrı bir anlamı olacak. Aynı zamanda sorumluluğumuz olduğunun da bilinciyle. Önümüzdeki süreçte Türkiye olarak sağlık hizmetini en iyi sunan ülkeler arasında olmanın ötesinde, sağlık tüketicisi olmanın ötesinde sağlık üreticisi olmayı, yani ilaç sanayinde, yani sağlık endüstrisinde de dünyaya hizmet sunabilmeyi, yalnız tüketen değil, tüketirken üretebilen, tüketenlere de bu anlamda yeni yeni alanlar oluşturabilen ve bu alanlarda da hem kendi insanına, hem gönül coğrafyasındaki insanlara, hem de insanlığa hizmet etmeyi ve gönül coğrafyasındaki insanları sömüren anlayışlara da dur diyebilmeyi, sömüren anlayışlara da farklı alternatiflerin var olduğunu gösterebilmeyi de önümüzdeki süreçte merkeze, sağlık yönetimi anlayışımızın merkezine almış durumdayız. O nedenle Türkiye Sağlık Bilimleri Enstitüsü Başkanlığı'nı kurduk.
Ve yasalaştırdık. İnşallah önümüzdeki süreçte gerek kanser enstitüsüyle, gerek kronik hastalıklar enstitüsüyle, gerekse geleneksel ve tamamlayıcı tıp enstitüsüyle, gerekse anne, çocuk ve ergen sağlığı enstitüsüyle ve akreditasyon enstitüsüyle Türkiye önümüzdeki süreçte farklı bir hedefi, farklı bir vizyonu Biyoteknoloji Enstitüsü'nün de dinamikleriyle inanıyorum ki önümüzdeki iki bin on sekiz yılında farklı bir noktada, iki bin yirmi üçte ise arzu ettiği o noktaya, o hedeflere ulaşmış olacak. Diğer taraftan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmeyi hazırlıklarını tamamladığımız Türkiye'nin Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile, evet, Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile yeni bir dinamizmi hem kendi insanımıza, sağlık çalışanımıza hem de evet gerek Afrika'da gerekse gönül coğrafyamızın uzandığı Türkiye Cumhuriyetlerde, gerekse e, bizim yine ha, hayat felsefesini, inanç dünyasını paylaştığımız coğrafyada Hemşirelik Fakültesiyle, Sağlık Bilimleri Fakültesiyle ve Tıp Fakültesiyle yurt dışında da bu anlamda kurumsal yapılar kurabilecek, bu anlamda hemşire eğitimi, hemşirelik eğitimi verebilecek, sağlık bilimleri eğitimi verebilecek, tıp eğitimi verebilecek Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni de inşallah önümüzdeki iki üç ayın içinde kurmuş olacağız. Ve o zaman Somali'deki e, anne ölümlerinin düşüşü bizi ilgilendiriyor. Somali'deki yeni doğan çocukların ölüm oranlarından sorumlu olduğumuzu hissediyoruz. Sudan'daki, Bangladeş'teki, Pakistan'daki veya Tacikistan'daki, Kırgızistan'daki anne ölümleri veya bebek ölümleri veya toplum sağlığı açısından onların eğitim dinamiklerine katkı verebilmek ve bu katkıyı paylaşarak büyütebilmek ve zenginleştirebilmek gibi bir görevimiz, bir sorumluluğumuz olduğuna inanıyoruz. İnşallah iki bin on beşte bu yöndeki dinamikleri, yasal düzenlemeleri yaptığımızda sizlerle farklı hedefleri, farklı misyonları ve farklı dinamikleri paylaşacağız. Birilerinin insanlığı da, gönül coğrafyamızı da, gönül dünyamızdaki insanları da daha çok sömürmesine rıza gösteremeyiz. Biz Biz ilk emri oku diyen bir inancın mensuplarıyız. Dolayısıyla ilim Çin'de de olsa onu bulun diyen, ilim Müslümanın yitik malıdır diyen bir medeniyet anlayışının mensuplarıyız. O nedenle Tanzanya'daki albinolu çocukların istismar ediliyor olması, onların belirli amaçlarla organlarının nedeniyle öldürülüyor olması Müslümanı ve hayat felsefesi inanı, insanı merkeze alan bir anlayışı mutlaka sorumlu kılar ve mutlaka o sorumluluğu yerine getirebilme gayreti içinde olmak durumundayız. İnanıyorum ki önümüzdeki süreçlerde gerek TİKA gerekse Yurtdışı Türkler Başkanlığımız bu anlamdaki sorumluluklarını nasıl geçtiğimiz yıllarda her geçen gün artırarak devam ettilerse önümüzdeki dönemde çok daha dinamik bir şekilde hep birlikte artırarak devam ettirmemiz gerektiğine inanıyorum. Yabancı uyruklu öğrenciler bu anlamda bizim hem ülkemizin bir taraftan elçileri olurken diğer taraftan da kendi ülkelerinde Türkiye'nin elçileri olmak gibi iki ayrı misyonu üstlenmek durumunda. O nedenle Türkiye'nin buradan elçilerinin o ülkelerde olması veya o ülkelerdeki yabancı uyruklu öğrenci olarak Türkiye'de eğitimini yapmış olanların Türkiye'nin orada elçiliğini yapıyor olmaları da bizim için ayrı bir zenginlik, ayrı bir onur, ayrı bir mutluluk kaynağı. Bazı gönül dostu, evet, birçok gönül dostu ülkemizde ve Türkiye'nin sağlık alanındaki geldiği noktalarda anlaşmalar yaparak her yıl bazı ülkelerle yüz, bazı ülkelerle yüz elli hastanın Türkiye'de orada kendi ülkesinde tedavisi olmayıp Türkiye'de tedavisi yapılabilecek hastaların Türkiye'deki tedavilerini iki ülke arasındaki anlaşmalar çerçevesinde yapıyoruz, yapıyorduk. Ama bu anlaşma olmayan gönül dünyasındaki ülkelerimizde zaman zaman anlaşma olmadığı için bizi üzüyordu veya bizim manen sorumluluğumuzu arttırıyordu. O nedenle geçtiğimiz bu yıl başında yaptığımız bir yasal düzenlemeyle her yıl dört yüz yabancı ülke vatandaşı olan değerli kardeşlerimizin Türkiye'deki ileri tedavilerinin ücretsiz olarak yapılabilmesi ile ilgili yasal düzenleme yaptık ve bu yıl yaklaşık üç yüz civarında değişik ülkelerden Türkiye'ye tedavi için gelen kardeşlerimizin tedavilerini yaptık. Yanında iki tane refakatçinin de e, ekonomik veya mali sorumluluklarını üstlenerek istiyoruz ki biz bu gönül coğrafyamızdaki insanlar asla mağdur olmasın. Asla çaresiz olmasın. Asla onlara uzanan bir elin olmadığı gibi bir algının mensubu olmasınlar. Birlikte zenginliklerimizin çok olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda biz yalnız matematik medeniyetinin mensubu değiliz. Biz rahmet ve bereket medeniyetinin mensuplarıyız. Dolayısıyla harcadığımız parayla ne kadar çok para harcadık gibi bir kendimizi hayıflanacak değil. Bu kadar parayla ne kadar hayırlı ve bereketli bir iş yaptık diyerek bunun onurunu, bunun hazzını yaşamak istiyoruz, bunu yaşatmak istiyoruz. O nedenle inanıyorum ki hep birlikte önümüzde süreçte, önümüzdeki süreçte merkeze medeniyetimizin hak ve adalet anlayışını, insana verdiği değer anlayışını, barış ve ve huzur anlayışını alarak birlikte çok daha büyük hedeflere, birlikte çok daha büyük sorumlulukları paylaşarak hedeflere ulaşacağımıza inanıyorum. Önümüzdeki yıllarda bu kurultayların çok daha başarılı, çok daha verimli ve sonuçta da az önce Yurtdışı Türkler Başkanlığımızın dediği gibi hangi kuruma hangi sorumluluklar düşüyorsa o kurumlara o beklenen sorumlulukları e, hedef olarak belirleyen ve onu bizlere ileten bir sonuçla çıkabilmek ve gelecek süreçlerde katılımların farklı vizyonlarını ve farklı e, misyonlarını da katarak inanıyorum ki bu süreç her geçen gün merdivenin basamaklarının çıkıldığı gibi her gün daha iyi noktaya gidecektir. Evet, inancımızın bir değer sözüyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Nestaizu billah, innemel müminune ihvetun. Evet, Müslümanlar kardeştir. Bizler kardeşiz. İnsanları seven ve insanlara hizmet etmeyi onur bilen bir medeniyetin mensuplarıyız diyor. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.